Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'dan Bay Yeşilbağ ben. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler ya da iyi sabahlar, artık siz şu an hangi zaman diliminde yer alıyorsanız lütfen onu üzerinize alının. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Düşmez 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 denilen otomobil fiyatları düşmeye devam ediyor. Hatta düştükçe düşmeye, abartılı şekilde düşmeye devam ediyor. Sıfır tarafına baktığınızda evet çok büyük düşüşler yok. Yapılan kampanyalarla birlikte 100-150 bin lirayı bulan takas desteğiyle birlikte gelen düşüşler, indirimler var. Ama ikinci el kısmına baktığımızda ben hani birkaç aydır söylüyorum ya, otomobildeki köpük ortadan kalkacak ve araçlar gerçekten olması gereken yere, yani sıfırının daha altına gelecek ve böylece 400-500 bin liralık düşüşler meydana çıkacak diyordum ya. İşte o düşüşler çoktan oldu. Şimdi ekstralar olmaya başladı. Mesela 2 milyonluk araca 2,5 milyon yazanlar vardı. Seçimden sonra Ticaret Bakanlığı'nın attığı adımlarla birlikte o 2,5 yazanlar artık mecbur liste fiyatına ya da biraz daha altına çekmeye başladılar. Önce bir ortalık düzeldi. Hala bu arada hafif ticaride, özellikle Doblo'da, Fiorina'da çok daha üstünde yazanlar var arkadaşlar. Hafif ticari araç kısmında sanırım inceleme çok fazla yapılmıyor. Orada gerçekten sıkıntılar var. Motorlara baktığımızda motorlarda da inanılmaz bir dolandırıcılık, düzenbazlık halen devam ediyor. Deli gibi sıfır motorları toplayıp yok çekip piyasada ikinci elde çok daha pahalıya halen satmaya devam ediyor alsatçılar. Yani milletin kanını emmeye halen devam ediyorlar. Ancak bildiğimiz türden otomobillerde, SUV'lerde ya da normal binek araçlarda. Bakın çok pahalı, çok lüks olan araçları söylemiyorum. Onlarda çünkü gerçekten soygun halen devam ediyor. Bayiler zaten o araçlar adetli olduğu için işte sallıyorum bir Fiat'ın Egea'sının ayda 10.000 tane satmasıyla Mercedes'in E serisinin 50 tane satması arasında tabii ki dünya kadar fark var. Böyle olunca da oradaki talep oradaki arzdan fazla olunca halen o tarafta çok daha fazla fiyat çekenler olabiliyor arkadaşlar. Devletin oralara da müdahale etmesi lazım. İkinci elde de sıfırdan pahalıya halen lüks araçların satıldığını görüyoruz. Yok aksesuar vardı, yok şu vardı, yok bu vardı diye 200-300 bin lira fazla paralar istenebiliyor. Lükslerde yalnız bu, premiumlarda. Ancak normal dediğimiz araçlarda işte Hyundai Tucson, artık onlar da normal değil de Skoda Superb ya da ne bileyim Volkswagen Passat. Gerçi Passat'ın sıfırı kalmadı. Neyi baz alıp fiyat yazacaklar onu da bilmiyoruz. Ya da neye göre devlet oraya müdahale edecek onu da bilmiyoruz. Ancak onda da en azından fiyatlarda bir gerileme diğerlerinde olduğu gibi oldu arkadaşlar. Açık konuşalım, kimse böyle düşüşlerin olacağına inanmıyordu. Bir kısım da şunu söylüyor. Diyor ki ya kardeşim geçen sene 1 milyondu bu araba, bu sene 2 milyon olmuş. Ya şimdi 1.700'e indi diye, 1.800'e indi diye sen şimdi buna indirim mi diyorsun? Kardeşim indirim bu. Kimse kusura bakmasın. Bir malın son fiyatından baz alınarak indirim hesaplanır. Yani ben geçen seneki fiyatına bakarsam o zaman geçen sene 1 milyona satılan, sallıyorum Hyundai Tucson, belki 700-800 bin liraya satılan Tucson Bu sene 1 milyona satılan Clio. Şimdi 1 milyona inse Clio ile aynı parayı olacak. Bu mantıklı bir bakış açısı değil. Bir kere giren girmiş. Bu saatten sonra ne kadar inerse o kadar güzeldir. Keşke yine o fiyatlara inse. Keşke hepsi oraya inse ama bu imkansız bir şey. Maalesef döviz o zaman 10 lira 15 liraydı. Bugün 30 lira döviz. Bir de o var yani. Bir de olayın böyle bir gerçeği var. Ha şu var. Markaları savunmak için söylemiyorum. Dövize gelen artıştan kat kat fazlasını yansıttılar araçlarına. Hep dediler ki biz araçlarımızı dövizle satıyoruz. O yüzden maalesef dövizde artış oldu mu bizde de oluyor dediler. Ama dövizde düşüş olduğu dönemlerde de artış yaptılar. Dövizde hareket olmadığı dönemlerde de artış yaptılar. Bakmayın siz son bir aydır zam yapmadıklarını. Çünkü araçlar satılmıyor, elde kaldı. Mecbur zam yapmayacaklar. Yaparlarsa daha beter olacaklar. Hiç satamayacaklar, müşteri bulamayacaklar. Zam yapmadılar kampanyalarla işte 50 bin lira, 100 bin lira, 200 bin lira indirimler. Ne bileyim 150-200 bin lira faizsiz kredi destekleri falan. Böyle şeylerle araçları hala satmaya çalışıyorlar. Hal böyle olunca sıfırda ikinci ele yansıması çok büyük oldu. Bakın arkadaşlar, şimdi size bir rakam vereceğim, aklınız almayacak. Sahibinden.com'u biliyorsunuz değil mi? Sarı sayfalar. Türkiye'nin bir numaralı otomobil alım satım sitesi. İkinci elde. Arkadaşlar sahibinden.com'da bugün itibariyle, bugün 18 Eylül 2023, bugün itibariyle satılık araç sayısı 910 binin üzerine çıkmış durumda. Şaka gibi bir rakam, 910 bin. Akıllara zarar. Bu ne demek ya? Daha geçtiğimiz aylarda 600-700 binlerdeydi. Bu Ticaret Bakanlığı'nın olayı el atmasından sonra abartısız her gün 4-5 bin artı artı bugün 900 binin üzerine çıktı. 910 bini geçmiş durumda. Orada satılan araçların toplamı. Ha diyeceksiniz ki hepsi otomobil mi hafif ticari mi? Değil. 100 küsür bin motosiklet var. Ne bileyim işte diğer değişik araçlar var ama çok büyük bir kısmı otomobil, hafif ticari ve SUV pick-up tarzı araçlar. Yani bizim piyasada arayıp da bulamadığımız, milletimizin piyasada arayıp da bulamadığı araçlar. Sahibinden.com'da da durum böyle olunca artık millet araçlarını satabilmek için gerçek anlamda fiyatı kırmak zorunda. Bakıyorsunuz fiyat listelerine sahibinden.com'a girdiğinizde, sallıyorum Hyundai Tucson'un en full paketi Elite Plus, işte dizel. Fiyatlara bir giriyorsun 0'a 2 milyon 30 bin lira. İkinci elde hiç abartmıyorum. Belki 50 tane 100 tane 2 milyon 30 bin liralık araç var. Ya kardeşim kim ne yapsın senin aracını daha ya? Zaten 100 tane seçenek var. Zaten bayiye gittiğinde de bayiden alma şansı var artık adamın o parayı, o aracı. Senin 2 milyon 30 bin lira yazman artık hikaye. Ama bunlarla birlikte çok çılgınca fiyatları aşağı çekenler de var ki. Bugün sizlere onlardan iki tanesini göstereceğim. Bu arada tanıdığım bildiğim insanlar değil ama yine de bilmiyorum, belki de reklamını yapsak daha mı iyi olur ama ben gerçekten param olsa şu iki aracı alırım. Bunları göstereceğim sizlere. Ben yine de şeylerini kapatayım. İsimlerini ve ilan numaralarını kapatayım. Öyle sizlere aktarayım bunu ki aklınıza şey gelmesin. Ulan kendi aracını sattırıyor gibi şeyler gelmesin. Zaten İstanbul'da da değiller yanlışım yoksa ikisi de. Ama yine de ben kapatayım arkadaşlar. Gelin bakın, sıfırından 200 bin lira aşağıya neredeyse sıfır ayarında aracı nasıl satılığa koymuşlar. Daha bunlar iyi günler. Eğer Ticaret Bakanlığı'nın attığı adımlar, Maliye Bakanlığı'nın kredilerdeki işte bu musluğu kısma İnsanlar araba aldırmama yönündeki çabaları devam ederse markalar önümüzdeki aylarda dolara euroya yukarı yönlü hareket gelse bile zam yapamayacak ya da yaptıkları zammı ekstra kampanyalarla aşağı çekmek zorunda kalacak. Çünkü şu anda otomobil tamamen gözden düşmüş durumda. Bir kar marjı kalmadı otomobilin ve doğal olarak alsatçı uzak durduğu için de şu anda millet çok fazla seçenekte istediği gibi araç alabiliyor. Şunu da söyleyeyim bu arada geçmeden buraya. 910 bin tane sahibinden komda ilan var dedik ya. Bunun neredeyse 700-750 bini otomobil ve hafif ticari araç kısmı. Arkadaşlar bu sene şu ana kadar satılan sıfır otomobil sayısı da 700-750 binlerde, 800 bin değil. Şu anda ikinci elde Türkiye'de bir yılda satılan kadar otomobil satışta. İnanılmaz büyük bir rakam bu. Daha önce böylesi görülmüş değil arkadaşlar. Rekor üzerine rekor kırıyor. Hadi gelin o sıfırından 100 bin 200 bin ucuz olan araçlar hangileriymiş onları göstereyim. Böyle bir sürü araç almadım. Sadece iki tanesi gerçekten fiyatları çok hoşuma gittiği için onları buraya aldım arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum, satıcı kısmını kapatacağım. Kendiniz arayıp bulun araçları. Sonra kendi aracını satıyor, pazarlıyor gibi bir şey olmasın. Hadi gelin bakalım. Önce sahibinden koma şöyle bir girelim. Şuradan bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Buyurun. Ya ben videoya başlarken <laughs> bakın görüyor musunuz? Ben videoya hazırlık yapıp başlarken bundan yarım saat bir saat önce 910 bindi. 912.793 olmuş ya. Şaka gibi abi. Daha inanın 1-2 saat geçmedi ben videoyu hazırlayıp hani çekmeye niyetlendim dediğim zamandan beri. Ya 1-2 saatte 1000-2000 tane daha araç eklenmiş ya satılığa. 912 bini de geçmiş durumda. İnanılmaz bir rakam. Araçlarımızdan bir tanesi Skoda Superb, bir diğeri de Hyundai Tucson arkadaşlar. Önce bir fiyat listelerine, satış listelerine sıfırda bakalım. Sonra ikinci elde şu anda kaç paraya satıyorlar, aracın durumu nasıl ona göz atalım arkadaşlar. Skoda Superb'le başlayalım. Skoda Superb 1.5 TSI Prestige paket. Bakın 2 milyon 59 bin lira. Superb'lerde biliyorsunuz üzerine opsiyonlar ekleniyor işte falanları filanları. Bayağı fiyat artıyor da biz buradaki fiyatı baz alalım arkadaşlar. 2 milyon 59 bin lira. Bakın 2023 model bir tane araç. Şu satıcı kısmını <laughs> kapatayım yanlış anlaşılmasın. 2023 model bir tane araç. 1.5 Prestige ve araç şu anda 15.900 kilometrede, 16.000 kilometrede. Gerçekten iyi kullanmışlar aracı ama sıfır ayarında bir araç. O ayar halinden belli zaten. Bakın 1 lira bile pazarlığım yoktur diyor çünkü o da biliyor ki çok çok altına koymuş. Fiyatı bu arada şurada 1 milyon 880 bin lira, oraya geleceğim. Şunu da söyleyeyim. Koltuk kafalıklarına tablet koymuş. Artı 4 tane kapıya da vakum koymuş. Arkadaşlar ben biliyorum ki bugün 4 kapıya vakum koymanın maliyeti en düşük 25 bin lira. Yani o 2 milyon 60 bin lira dediğimiz sıfır araç fiyatı otomatik olarak 2 milyon 100 bin liraya dayanmış durumda. Bu araç kaç para? 1 milyon 880 bin lira. Arkadaşlar 15 bin kilometrede bir araç 200 bin liradan daha fazla aşağıda fiyatı. Allah için siz söyleyin. 2023 model sadece 15 bin kilometre yol yapmış. Yani sıfır ayarında bir araç, tertemiz bir araç. 200 bin lira fazla verip sıfır mı almak daha mantıklı, yoksa 200 bin lira daha az verip bu aracı almak mı daha mantıklı? Gelin hatası var mı yok mu onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Şurada bir yerlerde yazıyordu. Bu arada ekstradan bazı özellikler daha eklenmiş. İşte kaputla camda filmler falanlar filanlar var ama onların yanında şurada yazıyor bakın.
Hatasız, ekstralı, hiçbir kazası belası değişeni olmayan bir araç arkadaşlar. 1 milyon 880 bin lira. Sıfırı kaç para? 2 milyon 60 bin lira, 2 milyon 59 bin lira. Üstüne bir de koy vakumları, ekstraları 2 milyon 100 bin lira en az. Kaç para var arada? 220-230 bin lira fark var arada. Pazarlıkta indirmem demiş ama aslında biraz daha bekleyip belki fiyatı 1.850'ye indiğinde hemen alınabilir. Yani aracını satmak isteyen gerçekten fiyatını böyle kırmak zorunda. Bir tane daha var, onu da göstereceğim. Bu da Hyundai Tucson arkadaşlar. Yine önce liste fiyatına bakalım, sonra aracın internetteki sahibindendeki satış fiyatına bakarız. Liste fiyatı Elite Plus 4x4 dizel 2 milyon 30 bin lira. Gelin şimdi Tucson'un fiyatına bir bakalım ikinci elde. Bakın arkadaşlar, ilk sahibinden demiş 2023 model 7000 kilometrede. Yani yine 0-1 araç diyebiliriz. 6. ay çıkışlı. Şu anda 9. aydayız. Yaklaşık olarak 3 ay olmuş. Safir mavi, liste fiyatından ucuz. İlk sahibi benim, aksesuarlı fiyatta 1 milyon 982 bin lira. Bu arkadaştan bir de mesaj aldık. 1 milyon 965 bin liraya kadar indiriyor fiyatı. 2 milyon 30 bin lira liste fiyatı. Üstüne bir de aksesuarları da var bayinin kitlediği, biliyorsunuz. Otomatik olarak onları da alırsanız en az 2 milyon 50, 2 milyon 60'a çıkıyor. Bu arkadaş da 1 milyon 965'e kadar ineceğini söyledi fiyatı. Yani bu durumda sıfırından neredeyse 100 bin lira uyguna Hyundai Tucson'un en full paketini de satın almak mümkün. Üstelik yine sıfır ayarında. 2023 model ve sadece 7000 kilometrede. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? O fiyatlar düşmez, fiyatlar düşmez diyenler artık herhalde şöyle bir kenara çekilecekler demek oluyor. Ya onlar alsatçılar ya ellerindeki otomobili satmaya çalışıyorlar, o yüzden fiyatlar düşmez diye milleti gazlıyorlar. Ya da onlar gerçekten bu işi hiç bilmeyen, bugüne kadar hep arttı bundan sonra da artar kafasında olan insanlar. Biz hep en başından beri söylüyoruz. Sıfırdaki o köpük ortadan kalkarsa ikinci el otomatik olarak geri gelecek. Gelmek zorunda. Ya sıfırda 2 milyona araç bulunduğu zaman salak mı millet 2,5'a ikinci elde alsın o aracı? Sıfırda araçlar bulununca gördünüz. Önce 2,5'luk araç, normal fiyatı 2 milyon olan araç 2,5'a satılıyordu, o 2 milyona geri geldi. Sonrasında da böyle indirimlerle 50-100 bin lira, 150 bin lira daha aşağıya, hatta 200 bin lira daha aşağıya gelmeye başladı. Satışlar bu şekilde devam ederse, fabrikalardan istenen o aşırı siparişle gelecek olan araçlar yine bayilerde elde kalmaya devam ederse bu ikinci eller daha da aşağı gelebilir. Ha bana sorarsanız araç alalım mı almayalım mı diye, böyle araçları bakın bu Tucson'la bu Skoda Superb gerçekten çok uygun fiyattalar. Bu ve buna benzer araçları alın derim ben. Çünkü bunlar zaten düşeceği kadar düşmüşler. Ya adam 2 milyon 100 bin liralık arabaya 1 milyon 880 bin lira yazmış abi. 200-250 bin lira indirim var zaten. Yani 200-250 bin lira karın var senin. Araç 15 binde olsa ne olur ya? 15 bin demek sıfır ile aynı demek hemen hemen. Bu araçlar alınır arkadaşlar. Böyle araçlar alınır. Ha yazdıkları gibi ise eğer, söyledikleri gibi ise, gerçekten hiçbir kusuru yoksa, gerçekten hatasız ve hasarsızsa, gerçekten sıfır ayarındaysa alınır. Buraya yazdılar belki yalan söylüyorlar, ona bir şey diyemem ben.
Arayıp soracaksınız. Kimse kimseyi kandıramaz. Ekspertiz diye bir şey var. Oraya girin. Güvendiğiniz yerlere, güvendiğiniz markalara yaptırın. Öyle kafanıza göre sokak arasındaki yerlere yaptırmayın arkadaşlar. Güvendiğiniz, bildiğiniz yerlere yaptırın dedikleri gibi ise bu araçlar ya da bunlara benzer araçlar satın alınabilir. Bunu söyleyeyim sizlere. İkinci elde otomobil fiyatları ihtiyacı olan, satmak isteyenler için çok çok daha aşağıya gelecek. Çünkü onlar mecbur satmak için aşağı çekecek fiyatları. Almak isteyenler de o fiyatlardan araçları bulduklarında kaçırmasın, alsın derim ben. Bundan sonra araç fiyatları yine böyle işte geriye gelecek gibi görünüyor kampanyalarla ama ne olursa olsun aydan aya yine zam yapacak markalar. Alıştılar artık yani. Bakmayın bu ay yapmadıklarına, muhakkak yapacaklardır sene sonuna kadar. Onlar zam yaptıkça fiyatlar artacak. Kampanya yapıp yine bu fiyata çekecekler. Zaten bu fiyattan 200 bin lira aşağıda bu Superb, işte 100 bin lira aşağıda bu Tucson. Böyle araçları zaten bulursanız şimdiden alın, en azından 3-4 ay daha araca binmiş olursunuz arkadaşlar fazladan. İstanbul Pendik'te yer alan Akın Oto, Hyundai, Kia, Honda, Toyota marka otomobillerde bir numaralı otomobil tamircisidir. Haberiniz olsun. İstanbul Beylikdüzü'nde 4K Detailing, 4K Motor, seramik kaplama, PPF kaplama, pastacıla, detaylı iç temizlik gibi inanılmaz güzel şeyleri harika fiyatlara yapıyorlar. Üzerine bir de Bay Yeşilbağ abonelerine ekstra indirim tanıyorlar. Aracınızı güzelleştirmek adına aradığınız ne varsa hepsi Celali Tuning'de mevcut arkadaşlar ve Celali Tuning Bay Yeşilbağ abonelerine özel %10 ekstra indirim veriyor arkadaşlar.